Organize çalışıyorlar. Onu nasıl yuvarlıyor öyle ya, yüz yuvarlak.
Bak bak. Oo.
Oo, aldı ondan. İkiye parçalandı baksana. Güçlüler ha.
Kavga ediyorlar.
Savaşacaklar galiba. Bak bak.
<laughs>
Oo, boks savaşı.
Oo evet, boksörler.
Bizi daldırmıyorlar, farkında mısın?
Evet ya, bak bak, o vermek istemiyor. O da hazıra konmak istiyor.
Kim kazanacak acaba?
Bak. <laughs>
Ters dönen kaybeder.
Ya aldı, o da aldı işte, onu götürsen de ne uğraşıyor bak. Evet, herkes malına sahip çıktı.
Biri onu aldı, biri onu. Herhalde diş geçiremediler birbirlerine.
Bokuna. Evet.
Bir sürü var. Şuraya bakar mısın?
Evet ya. Küçükleri de var ha.
Küçükleri var. Bir tane büyük de şurada var. Bak taşın altında. O da taşla uğraşıyor.
Bak yine geldi.
Ha.
Ulaşıyor ona.
Beğenmedi kendi yaptığını.
Git oradan yuvarla işte. İyi vazgeçti. O onu işliyor. Ondan sonra yuvarlatacak iyicene. Bak düzelt, yuvarlatıyor, ondan sonra yuvarlayacak. Ha. Kenarlardaki çıkıntılarını alıyor, fazlalıklarını.
İşçilik yapıyor önce.
İşçilik yapıyor.
Bir tane orada yapıyor bak.
Hangisi?
Aa, bir büyük daha geldi.
Uçurup götüremiyor ama.
Kaldıramıyorlar demek.
Bak bak yuvarlatıyor bak şu an onu.
Kendilerini ancak kaldırıyorlarmış. Ha? Nasıl sistem değil mi? Baksana ayaklarla nasıl kavruyor.
Evet ya, bak işliyor şu an. Ondan sonra yuvarlayacak.
Bunlara bir makro çekim yapmak lazım.
Evet. Bak üst yuvarlak yaptı misket gibi.
Ters götürmeleri komik ya.
Evet ya, ben ilk defa gördüm.
Böyle bir mekanizmaları var demek. Muhtemelen küçük, onu küçük buldu. Kırıldı ya parçası.
Hı hı.
Yine tamamlayacak, büyütecek gene.
Birleştirecek, evet. Büyütecek yine götürecek. <laughs>
Yapıyor bu işi. Bunun videosunu çek.
Çekiyorum.
Arka ayaklarıyla.
Ters mi gidiyor şimdi bu?
Ters gidiyor evet. Yuvalarına götürüyorlar.
Enteresan ya. Yuvarlayarak götürüyor. Evet.
Aa, bunlar ikili çalıştığında gülmekten ölürsün.
Ha bak şeyi kaybetti.
He?
Arıyor şu an şeyi.
Hiç kaybeder mi onu ya?
Kaybetti şu an, arıyor bak.
Kaybetti.
He bak bu tarafa düştü, yuvarlamış. Bak şimdi.
Ha burada.
Arıyor bak şimdi.
Aa, taşı nasıl oynattı gördün mü?
Evet ya, çok güçlü hayvan.
Bak taşların dibinden gidiyor. Bulunca sevinecek.
Vay be, ne kadar enteresan ha.
Buz devrindeki sincap gibi sevinir şimdi bulunca.
Çok güçlü hayvan ama.
Güce bak ya hakikaten.
Dur abi, elleme, hiç ellemesene, merak ettim bulabilecek.
<laughs> Allah Allah.
Şuraya bak, taşların altından gidiyor.
<laughs> Tünel kazdı.
Düşünsene kendisinin 5 katı taşı oynatıyor.
Evet ya.
Buldu mu acaba?
Şu yanında bak hemen.
Çıkamıyor herhalde. Buldu da galiba.
Yo, bulacak şimdi. Bulacak bak şimdi kokusundan aldı onu. Evet bak al şimdi.
Şuraya bakar mısın? Dipten dipten gidiyor. Hadi sevin şimdi birden ya.
Evet buldu.
Heh.
Evet buldu. Şimdi orada nasıl yuvarlayacak bakalım, çıkartabilecek.
O her türlü yuvarlar. Arkasını dönmeye çalışıyor.
Bak bak bak. Evet dönmeye çalışıyordu. <laughs>
Çözüm bulamadım acaba? Azıcık yardım edelim.
Yo yo. Çıkartacak, çıkartacak o şimdi. İttiriyor evet.
Bizi de fark etmiş olabilir.
O bence
Saklanıyor da olabilir yani.
onu götürmeye çalışacak da yer bulamadı.
Gittikçe gömüldü dibe, gördün mü?
<laughs> Evet. Şuna bak nasıl ittiriyor ya. Çok güçlü hayvan.
Saklıyor mu acaba ya? Saklıyor bence ya.
Öyle mi?
Çıkarmaya uğraşmıyor ki hayvan.
Gömecek sanki oraya. Bak bak.
Bakar mısın nasıl gidiyor dibe ya?
Evet aldı bak şeyi.
Aldı tekrar onu.
Ha, bak kafasıyla ittiriyor şu an.
Bak ya, toprağa işiyor dipten. Girdi taşların altına. Aman tanrım ya. Nasıl bir güç o öyle ya?
Belgesel gibi ya.
Nasıl bir güç ya? Bizim bedenimizle aynı şeyi yaptığımızı düşünsene.
Evet ya.
Devasa taşların içine dibine.
Aynen çok güçlü.